Şimdi biraz sosyal medyaya doğru gideceğiz. Giraycığım senden başlayalım. Senin sosyal medyadaki kendi sözlerin şunlar. İzleyen, yazan, çizen herkese çok teşekkürler. Haftaya buralardayız. Kapıyı çalarız. Yine kim en çok neyi sevdi yazsa ya diye bekliyorsun. Yani böyle bir şeyi de beklersin yani.
Evet, ilktir hayatımda yani kim neyi sevdi bir yazsa ya diye o gün yazmıştım.
Neyi sevmiş?
Bir tek.
Kim yazdılar mı?
Yazdılar yazdılar. Bir sürü hepimizin oynadığı karakterlerden bir sürü şeyler beğenmişler.
Harikulade. Ne zaman yağmur yağsa Cemal Süreyya'yı özlerim. Sanki Almanya'dan hiç dönmeyen dayım, amcam ya da bu gece eve gelmeyecek babam gibi. Bu bir yerden alıntı mı, senin yazdığın bir şey?
Benim o akşam karaladım.
Babacan, bunu geçelim o zaman. Bu hakikaten biz genelde bunları böyle alıntı olarak şey yapıyoruz da.
Babama da buradan sevgiler yani.
Eyvallah ya.
Evet kendisi.
Almanya'daki amca varsa Almanya'da amca en kötü Mesut Özil'e falan yani buradan <laughs> sevgilerimizi diliyoruz.
Ya öyle uzaklarda insanlar var tabii özlenen eş dost.
Hakkında söylenenler. Buyur buradan baktaki kel adam.
Net.
Çok net.
Bir yanıtın var mı?
Doğru, haklılar.
Çok güzel.